Yine üçüncü noktamız yardımcı düşüncelerde ÖSYM soru kalıbı 6'dayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın yazarının düşüncesini destekleyen bir örnektir ya da örnek değildir? Aslında bu kalıpta ana düşünceden yola çıkacağız. Aslında buradaki en önemli nokta ana düşüncenin daha konsantre halini, bunu destekleyen örneğini bulacağız. Yani yine ana fikrin farklı bir versiyonu bulmaya çalışıyoruz burada. Özellikle tabii destekleyen ve desteklemeyen de, desteklemeyen dediği zaman 4 tane destekleyeni buluyor olmamız gerekiyor. Destekler dediğim zaman bir tane doğru cevabı bulacağız ki özellikle burada yazarın düşüncesinin ne olduğunu tam olarak kavramamız gerekiyor. Bize yazar düşünce olarak ne vermiş? Yani aslında ne yapıyoruz? Ana fikri yakalamaya çalışıyoruz konu üzerinden. Ve ana fikir çerçevesinde kendi kendimize soracağımız soru var. Ne? Burada diyoruz ki yazar bu parçada dile getirmek istediği, yazarın bu parçada dile getirmek istediği nedir? Bunu soruyoruz. Yani bize vermek istediği mesaj ne? Bunu ayrı bir yere yazıyoruz. Aslında biraz önce söyledik. Ana fikrin aslında özetlenmiş ya da işte daha böyle konsantre haline gelmiş şeklini bulmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki özellikle anahtar ya da ipucu olacak ilginizi çeken kelimelerin ya da cümlelerin altını çizeceksiniz. Ve bu altını çizdiğimiz cümlelerin cümleye kattığı anlam üzerinden aşağıda bunları bulurken bize destek sağlayacak. Ve eşittir soruyu çok daha rahat bulabilir hale geleceğiz ki 2019'da hemen görüyorsunuz arkadaşlar karşımızda 2019 aşağıdakilerden hangisi yazarın düşüncesini destekleyen bir örnek değildir? Çünkü beni benden başka olanla birleştiren bağı yalnız ben yaratabilirim. İşte yeter ki kendi fetihlerimizde bir basamağı olsun, yine veriyor. Yeter ki içinde oturduğum bir yer olsun, yine benden başka diye burada yukarıda veriyor. Yine burada yeter ki o ellerimle işlediğim bir toprak olsun ki zaten evim olsun, toprağım olsun. Bakın B ve D neredeyse aynı mantıkta. Ve son E'ye baktığımızda yeter ki o anlamda bağlantılar kurduğum ülkede yaşanmış olsun ki yine burada seçeneklerin bile A, B, D'nin aslında birbiriyle bağlantılı olduğundan çok net görebiliyoruz. Ve en son C'ye baktığımızda Himalaya'nın doruğuna tırmanan adamın yaşadığı serüven ile, değil mi, böbürlenebilirim, yeter ki o kendi başarısını kanıtlamış olsun diye bir şeyi göremiyoruz. Böyle bir şey yok. Yani aslında konu, özür dilerim, ana fikir, tabii konuyu bilerek ana fikrin bize ne anlatmak istediğinin konsantre hallerini yakaladığımız anda çok rahat doğru cevaba ulaşabiliyoruz.